Selamlar arkadaşlar. Yeni Far Cry videomuza hoş geldiniz. Karşınızda Yasin var.
Selamlar.
Evet, bugünkü hedefimiz nedir? Bugünkü hedefimiz, biz bu geçen şeye bunları yapmışız. Hemen geliştir diyelim hatta. Evet, güneş enerjisi kurduk. Mekanımız seviye 2 oldu. Tavuk. Lan.
Pas versene oğlum. Nasıl veremem, amına koydum. Atıyorsun taca gidiyor ibne.
Önder kaç. Önder kaç.
Tepikleme. Neye başlıyoruz?
Oo, biftek.
Oha, nereden buldunuz lan bifteği? Gerçi her yerde geyik koşturuyor.
Balık yapmışlar.
Ben balık yemem. Ben yemem balık. Bana balık verme.
Ah, nanköre bak sen. Yemezsen yeme.
Ne bu sırnaş sırnaş hareketler. Savaşıyoruz biz, savaştayız. Ne içiyoruz? Niğde gazozu.
Mide gazozu tabii.
Aha.
Hayda.
Oo, kutlama mı var yoksa baskına mı geldiler? Aa, baskına gelmişler.
Önce biz basalım. Baskın basandır.
Hayırdır kardeşim, ne tantana yapıyorsunuz lan? Aa, çocukları çalmışlar. Sık sık. Bence vururuz bunları. Ya bu kadın gene geldi. Kadınlar yavaş yavaş ağır ağır konuşuyorlar ya.
Aa, ne diyorsun amca?
Ah, ne vuruyorsun lan? Sizi öldüreceğiz. Yok edeceğiz. Aa, çocuğun eline bombayı verdi. At at çocuk, arkaya at, arkaya at bombayı. Şu zenci çocuk bir şey yapacak gibi. Öyle bakıyor.
<laughs> Doğru anı bekliyor.
Fırlat fırlat. Fırlat lan.
Abi bir sus Allah aşkına, bir sus, al şunu al.
Ya şunları şurada vursak ya. Şey kontrol edeceğiz herhalde, izcileri değil mi?
Aynen.
Ha, arabamız hazır. Hadi gidelim. Oo, dur. Daha değil, daha değil. Gözcüyü kesin ayaklarından astılar. Kesin. Gözcü kardeş. Aa, yaşıyor hayret. Dayı kolay gelsin.
Kolaysa başına gelsin.
Zıbam diye vuruyorlar şimdi. Ağam geliyorlar. Lan.
Beyze geri döndü.
Aynen aynen. Şöyle biraz indireyim. Aa, bunların arabasını alalım gidelim ya. Bin bin bin. Gel Yasin, savunmamız lazım.
Atladım.
Ulan adamlar biraz bir süre vereydi. 5 dakika geçmeden hemen baskına bir daha geldiler. Aa, adam birini indirmişler bizim. Oh. Evet.
Koş koş koş. Ne yapıyorsun lan?
Arkadan hemen, arkadan arkadan. Ablacığım sen ne geziyorsun burada? He? Açma kapıyı, açma. Gerek yok. Biz buradan hallederiz. Bu kadar mıydı ya? Gel Yasin, gir içeri gir.
İçeri mi?
Ha, içeri girecekmişiz. Yukarı nereden çıkılıyor?
Ha, buradan.
Şu kalkanı fırlat. Oha.
Aa, buradan değilmiş.
Aa, buradan da şey var. Heh. Sniper var. Oha, kamyon geliyor.
Nerede?
Vallahi bilmiyorum, ses geliyor.
Aa, bu arkada.
Oo, geliyor. Aa, adamlar rampa getirmiş. Aa, manyaklara bak. Hoş. Oha, adam getirdi vallahi. Hemen kamyonu geri... Aa, binemiyorum kamyona.
Çık çık.
Kamyona binip geri götürecektim de şey yapamadım. Abo, bir tane de adamlar kuşatma kulesi getirdi oğlum. Oğlum oyun Bannerlord'a döndü. Kardeşim geldim, kurtaracağım seni. Ramos düştü, Ramos'u kaldırıyorum. Ramos kalk Ramos.
Eyvallah dayı, cansın ya.
Geliyorlar.
Ulan ne yeter, ne geldiniz ya.
Kalk hadi Ramos.
Ramos gene mi düştü? Ah. Aha, buradan chopper mı? Oha.
Chopper mı?
Oha. Lan.
Manyak bunlar, manyak. Oh benim ölüyordum. Ulan sıkacak şeyim yok. Aa köpek, köpek geliyor. Abo köpeğin gözlere bak. Ramos gene düştü. Ramos kal.
Kalk Ramos.
Köpek nerede? Biri hırlıyor ama. Oy. Uf vurdum. Ramos şuraya gel, şuraya. Git lan.
Ha.
Aa indi manyak. Vur vur, bunu da indirin. Vur vur, kafasına vur. Vur, yumruk atın.
Ne vuruyorsun Süleyman Bey?
Masum insanları öldürmedik. Kendi adamımı öldürdüm. Allah kahretsin. Abla! Ablayı indirdim yanlışlıkla ya.
Ablayı niye indirdin?
Abla araya karıştı ya. Yapacak bir şey yok. Ana hemen anası gitti sana. O bu benim vurduğum kadın herhalde o yerdeki. Yeni Eden mi? O nasıl bir isim?
They hit two of them, took more bullets than is humanly possible, and vanished into the... I wouldn't call them ghosts.
Bizden mi bahsediyorlar onlar?
Know what I saw.
Biziz o, biziz. İki kişi o, iki kişi biziz.
Those people to the fucking gills.
Olabiliriz he.
Yeah.
Cin gibiler diyordu.
Joseph Seed kaldı mı ya?
Kimdir lan?
Şey ya, o atom bombası atan var ya.
Ha.
Oh imam. Aa onlarla anlaşma yapalım mı diyor.
The only one on the table.
Ha, aynen.
Whatever they have, whatever this,
Onlar yaşıyor mu da hala?
Yaşıyormuş.
we need.
Onlarla anlaşma yapılmaz ya.
Bence yapılır. Önden salacaksın onları.
Onlar bizi önden salmaz. Evet, yeni hedefimiz karakol basmak. Hadi gidelim.
Hadi.
Aa şurada büyük bir geyik var gibi. Bence onu bir vuralım. Bence bize lazım olur o. Kaçma lan geyik. Hay maşallah. İndirdik. Neymiş bu? Kanada geyiği derisi. Aa çan var. Burada adamlar mı var? Ha bunlar bizimkiler mi? Aa yo düşman. Yasin sniper'ınla indir bunları.
Sniper'ı bıraktım.
Aa o zaman böyle. Baskın baskın. Oh siz kimi basıyorsunuz lan? Bu kadar mı?
O kadar herhalde.
Bu ne? Ha burada şey var. Oku. Geçen gün kilisenin oraları kazıyordum. Kilise altında çeşitli mahzenler buldum diyor. Oo diyor, şaşırdım diyor. Mahzen varmış. Bunun girişi nerede ki? Bulabildin mi sen?
Hayır.
Drop düşüyormuş. Drop. Bak biz gidelim ya. Buraya sonra bakarsın. Drop atıyorlar. At bakayım drop. Attı vallahi. İn aşağı in. Yiyorsa inersin. Öyle kaçarsın. Aa bunlar drop'a gidiyor lan. Lan.
Drop bizim lan.
İndir indir. Seviye 3 kas çıkarsa benim.
Hadi bakalım. Ah be.
Çıkmadı ya. Etanol çıktı. 38. Olur. O da olur. Dayı kolay gelsin. Yakınlarda karakol var mı?
Sen çok yanlış yere gidiyorsun. O tarafta dön böyle.
Dayı da tam şeye benziyor. Batanya gönüllüsü.
<laughs> Selamun aleyküm. Aa karakol. Harbiden karakol varmış lan. Evet Yasin. Nasıl bir giriş yapıyoruz?
<laughs> Şöyle bir bakalım.
Mortar var lan.
Mortar mı var?
Ha.
Mortar mı atsak?
Atabiliriz. Şunu indirelim. Şunu oraya doğru taş atayım, oraya baksın. Oo, böğrüne böğrüne kafana kafana. Bu nasıl atıyor? Atıyoruz. Havan. Uf. Aha alarmını oraya atıyorum.
At.
Güm. Patladı mı alarm? Ne oldu? Sen ateş et, ben sana koruma atıyorum. Ah biri bana bomba attı.
Ay. Beni nereden vuruyorlar?
Vallahi bilmiyorum, beni bir yerden vuruyorlar. Adam üstüne doğru attım şu an. Tamam yeter. Vallahi her yeri bombaladı. Ah oğlum uzaktan uzaktan vuruyorlar. Gel buraya gel. Ne oldu?
Yalnız bu tornavida süngü yerine geçiyor mu?
Oo iyi. Oha son adammış. Güzel. Aldık yeni karakolumuzu. Aha pozumuzu da verdik.
Sırf poz vermek için oraya çıkmışız. <laughs> 125 etanol geldi.
<laughs>
Yetmez. Evet, bırakıyorum burayı.
Bırak bırak.
Round 2. Fight!
Ulan bunda susturucu var mı benim sniper'da? Yok değil mi?
Yok herhalde.
Ya nasıl yapalım? Kaç tane alarmımız var?
2.
Hani diğeri nerede?
Bir de karşıda. Biri sağ tarafta.
Ha, gördüm. Tamam. Şu alarmı vurabilirim ben herhalde. Bakayım. Aynen. Vurayım mı? Sen indir onu, ben de bunu vurayım aynı zamanda.
Şunu indirmeye çalışacağım da köpek var. İndirdim.
İndirdin mi?
Evet.
Aynen. Tüm alarmları kapattık şu an. Ah, vuramadım. Uf. Neredesin lan?
Hoş.
Ah. Ulan. Gebereceğim. Abo, mortar atıyorlar.
Allah.
Of. Mortarcının yanına hemen. Aha, orada. Gördüm. Allah, kaç kaç kaç. Oğlum bu ne? Hile gibi gözükmüyor nasıl satayım. Geldim. Bekle, sen ağzına var ya, ben mermiyi vereceğim. Gözükmüyor oğlum adam. Hah. Tamam işte bu.
Ah be, tam makinalının yanına geldiydim.
Yavrum benim.
Evet be.
Demirci hocaymış.
Bozu verdik, inelim artık.
250 tane daha aldık. Ulan bir tane daha yapsak kim bilir ne kadar gelecek. Neyse, açgözlü olmayalım yeter. Hello canım. Evet, yükseltebiliyor muyuz? Yükseltebiliyoruz. Geliştir. Artık iki kişi çalışıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de böylece sonuna gelelim. Şimdi materyale falan filan ihtiyacımız var. Onları biz video dışında kasarız. Geliriz. Sizi sıkmayalım o loot yapma şeyiyle.
Arkadaşlar maden kastık olur.
<laughs> Aynen öyle yaparız. <laughs> Videoyu beğendiyseniz like atın, yorum atın, abone olun arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.